Herkese merhaba, günaydın. Şu anda saatlerimiz yedi çeyrek. yedi çeyrek geçiyor. Biz neredeyiz? Ee, Uydukent'teki Selçuklu Mahallesi'ndeki Veysel Eroğlu Parkı'nın hemen önündeyiz. Biz daha önce de aslında böyle sabah eşimle birlikte yürüyüşler yapıyorduk. Ee, fakat belli süredir iş yoğunluğundan dolayı yürüyüşlere ara vermiştik. Bugün dedik ki tekrar bir yürüyelim. Şu anda kameramanlığımı da eşim yapıyor, Esma Hanım. Ee, fakat bugün geldik yine eskiden yürüdüğümüz alana. Çok enteresan bir olay yaşadık. Park kapalı arkadaşlar. Şu an saat yedi çeyrek Veysel Eroğlu Parkı kapalı. Bir yetkili çıktı az diğer kapıdan. Dedi ki yedi buçukta açılıyor. Yani çok enteresan. yedide açılmış ya da yedi buçukta açılmış. İnsanlar işe gitmeden yürümek isteyebilir. Hareket etmek isteyebilir. Ee, ne bileyim yani bu parkların açık olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Biz daha önce buraya altıda, altı buçuk gibi, altı, altı buçuk saatlerinde geliyorduk. Ve burası açık oluyordu. İnsanlar sabah namazından çıkıp buraya gelip yürüyüşlerini yapıp daha sonra evine geçip daha sonra da işine gidebiliyordu. Fakat şu an yedi buçuk çok saçma bir saat. Yani bizim buraya gelmemiz yedi buçuk. Ee, burada yürüyüş yapmanız sekiz, sekiz buçuk. E biz ne zaman işe gideceğiz? Ne zaman çalışacağız? Yani e, bu saat tekrar gözden geçirilmeli. Bunu net bir şekilde ortaya koymak gerekiyor. yedi buçuk çok saçma bir saat. Ya belediyenin personelde olduğunu düşünüyorum. O kadar personel var Yuntaş üzerinden ya da e, kadrolu personeller olsun. E, ben bir soru sormak istiyorum ya. Bu parklar neden var? Bu park neden var yani? Ben şu an bu saatte yürüyemeyeceksem, bu kapı böyle kilitliyse bu park niye var? Yani e, garip bir şekilde saatler değişmiş. Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Zaten Afyonkarahisar'da e, yeşil alan sıkıntısı var. Biz şu anda yürüdüğümüz yolu gösterelim. Bakın bu park kapalı olduğu için işte sol tarafı inşaat. Böyle betondan yürüyoruz artık. Ne yapalım yani, enteresan şu an Veysel Eroğlu Parkı'na geldik. Gerçekten çok güzel bir alan. Hani yapandan e, Allah razı olsun diyelim. Gerçekten çok güzel. Keşke buranın sayısı artsa. Keşke burada daha da uzamış olsa. Daha geniş alanlar olsa. Ama yok Afyon'da. Biz de olan yere geliyoruz. Şu an kapalı. Ee, tekrar sormak istiyorum. Bu park neden var?